Arkadaşlar merhabalar, ben Mehmet Tayyar TANIŞ. Bir Türkiyat videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda ÖSYM'nin en çok kullandığı, en çok sevdiği sözcüklerden bahsedeceğiz. Bu sözcüklerin anlamını bilmeniz lazım. Aksi takdirde paragrafı yapmakta oldukça zorlanırsınız. Mesela ironi denildiği zaman alaylı söyleyiş, ödün, taviz, salt en çok kullandığı sadece veya yalnız. Salt, sadece ve yalnız. Biçim, üslup anlamında adapte, yine çok sever bu sözcüğü, uyarlanmış. Yetke, otorite, mistik, gizemli şeklinde. Klişe anlamını yitirmiş. Hani deriz ya, bu sözler artık klişeleşti dediğimiz zaman.